Market kaşarını seviyorsan bu videoyu izlemen lazım. Bizi yavaşça öldürüyorlar. Bugün markette satılan kaşar peynirlerinden konuşuyoruz. Kaşar peyniri sanıyoruz ama çoğu gerçek peynir bile değil. Etikete baktığında karşına çıkan şey katkı maddesi makinesi. Bu videolar amacı yemeklerin ve içeceklerin içindeki sağlıksız içerikleri göstermek ve sağlıklı alternatifler sunmak. Bu içerik listesinde çok fazla zararlı madde var ve onları konuşacağız şimdi. Numara 1, en büyük tuzak bitkisel yağlar. Birçok ekonomik kaşar aslında bitkisel yağ karışımı. Daha ucuz olsun diye palm yağı gibi şeyler kullanıyorlar. Sonuçta enflamasyon, kilo alımı ve hormon bozukluk riski de artması. Numara 2, peynir niye bunu içeriyor bilmiyorum ama nişasta. Evet, doğru duydunuz, bazı peynirlerde nişasta var. Bu da daha sert ve parlak gözüksün diye koyuluyor. Ama glisemik yük arttırıyor ve sindirim bozuyor. Numara 3, aşırı tuz. Bir dilim kaşarda bile günlük tuz tüketimin yarısına ulaşıyorsunuz. Bu da yüksek tansiyon, su tutma ve kalp yüküne sebep oluyor. 4, E102 gibi renklendiriciler. Bunlar da baş ağrısı ve hiperaktivite gibi bozukluklara sebep olabiliyor. Peki bu kaşarlar yerine ne tüketebilirsiniz? Bir kaşarın içinde sadece 3 madde varsa süt, tuz ve peynir mayası, o zaman düzgün bir kaşar peyniridir. O yüzden dikkatli bir şekilde etiket okumayı unutmayın. Başka sağlık ipuçları için takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.